Arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi kaleci transferi yapacağız. Ee, hemen bir oyuncu satalım. Ee, Nurettin Çakır kalsın ya, o çok iyi. Ahmet Dereli yok, satalım. Kaleci lazım bize. Hmm, dur bizim normal kaleciyi de satalım. Arda Bulut çok kötü ya. Tamamdır. dört yüz elli yedi K oldu. Hemen şuraya dur, S F yazdım ya. K L yazacağım. Dur. Burada yok düzgün. Yok burada da. Yok, bir de daha daha yüksek lazım. Heh, şöyle ya. Eee dört yüz elli yedi. Hmm. Jeremy Fritsch alayım bakalım. Yetiyor mu paramız? Bütün parayı ver. Yapma ya. Bunu yetmiyorsa şunu sınam. Yetmezse bir daha artık bir oyuncu daha satacağız. Ee, Furkan Ceylan'ı satsam zaten bir sürü forvet var arkadaşlar ya. Şimdi kabul ederler diye düşünüyorum. Hmm, Lucas Hornicek. Ee, Jeremy Frank zaten yaşlanmış ki bu. Yok bunu almayalım. Bu parası düşer bunun. Ha, bir de şöyle Memiç gibi kaleci lazım. Genç. Yok ya. Kabul etmedi. altmış yedilik bak. O zaman bir de altmış altmış beşe bakalım. altmış dörtlük. Yok ya. Bize yüksek diyeceğim de yok ki. Olafsson gelir mi? Midtjylland'ın kalecisi. Kaleci arıyordu arkadaşlar sabahtan beri ya. Benim de ee, şu bunu alalım, Japon kaleci. Yaşlı ama yapacak bir şey yok. Uf, ya kabul edin artık biriniz de. Dalberson sunmazsa artık diğer yere. Tamamdır abi. Bunu alacağız mecbur.
Yok ya da Steven Ber Bendayala. Gelir herhalde. Ah, tamamdır. Steven Benda'yı aldık. Şöyle. Ay yanlışlıkla şey yaptım ya. Çık sen bir demir. Heh. Bence gayet ha, aynıymış tam ya. Bence gayet iyi bir kadromuz oldu. Hemen en son Ulusal Kupa Eyüpspor'laydı. Çok ses var ya. İyi. Ee, bakalım kazanacak mıyız? Bu arada Fethiyespor sahası mı? Oha, şu an yarım saat boş değil. Bekliyoruz bakalım. Aha. Ouattara gol be. Ben değil, çok ses var ya bana göre. Ha? bir sıfır. Hayır. Yeme yeme yeme. Bak arkadaşlar bu kaleci en azından iyi birazcık. Bugün transfer yapmayayım bir daha herhalde. Değiştirsem değiştirsem bir takıma transfer olurum. Başka yani transfer yapmam bugün. Herhalde. Eksimiz yok. Ouattara iki yıl. Büyük ihtimal bana teklif sunar. Bilmiyorum. E ben bir daha iki maçta Zerato'yu hayır ya oynatacağım. Lucas tamam. Arkadaşlar bize niye gelmiyorlar? Ben biliyorum. Çok kötü takımız ya arkadaşlar. Onlarınki daha iyi. Ondan bize gelmiyor. Yani ondan bence. Eyüpspor'da bir K sun yani tamam abartmayayım da yani biraz K sunsan gelirler. Mesela Midtjylland'ın kalecisi. Yani attık dört tane galiba. üç mü? dörtmüş. <laughs> Eyüpspor arkadaşlar nasıl dört tane attık ben onu bile bilmiyorum. Hayır yeme yeme. Kaleci yeme. Neyse tamam abi kaleci iyi lan. Bir gol yedi. Adana sıfır bir K. Zerato'yu oynatacağım. Zerato oynayınca şey artıyor yani parası. on yedi kadroyla gireceğiz yine ya. Yoruluyor ya. Sen oyna. Adana sıfır bir K maçı başlar. Şimdi arkadaşlar Zerato'yu oynatmazsam parası gider. Yani durar öyle hep. Ya yedik de. Oynatırsam da parası artar. Yani onda bence oynatayım he. Artık oynatacağız. Artık kimin yerine bilmiyorum. Kuattara'nın yerine oynatırız. Hayır yeme. Hayır ya. Ali Uysal ya. iki sıfır.
Takım çok yorgun bizim ya. Hadi ver artık bize. Heh, sonunda. Ömer Gündüz geliyor. Allah dön dön dön. Hemen dön. Ver pasını Zerato. Gol at onu. Oh be. Sonunda gol attık. Bu arada arkadaşlar bana oy, oyuncu önerilerinizi yorumlara yazın. Bugün yirminci haftaya gelirdim belki. Bilmiyorum. Belki de otuza gelir. Hmm, bakalım. Yani şu an bir teklif gelse gitme. Fethiye'den devam ederim. Ama yeme yeme. Oh yemedim. Of nasıl kaleci oğlum bu? Hop tamam. Steven ben de çok iyi bir kaleci yani. Benim sandığımdan daha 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 iyi kaleci. Ya hayır. Adana bir F K bu olmadı ya. Neyse atlayalım. İnşallah yeneriz. Hadi. Hayır ya, sıfır sıfır bitti. Diyarbakır Spor mu? Diyarbakır Spor. Hı, Buca Spor burada mı ya? Bizim... Hı, tamam. Hemen maç yapalım. Video çok hızlı mı başladım? Maçları falan. He, önceki maç çok transfer yapmıştık ya. iki dakika, üç dakika transfer sürmüştü. Bunda da iki dakika sürdü. Öncesinde çok transfer baktık yani. Öncekinde bayağı transfer yaptığımız için bu maç yapmayacağım. İşte bu videoda yapmayı düşünmüyorum yani şimdi. Yani bir yere takviye yapmam gerekirse bakarım. Da, defanslara yapmam lazım abi. Bak nereden nereye geliyor adam ya. Allah'tan kaleci yani. Bak forvetler çok iyi. Attı bu Bunlarda bir sıkıntı yok da. Aa biz yine yedek kadroyla giriyoruz. Ben de niye yeniliyoruz diyorum ya. Ama bak defansla hata nereden geliyor? Ali Aydoğan'ın yerine başkasını bulacağım. Yeni takımda bir denerim geçersem. Beğenmezsem aklımda bir oyuncu var. Onu alırım büyük ihtimal. Potansiyelli oyunculardan biri var. Batman Bucman diye yazılıyor. Yani bilenler vardır bence. Onu almayı düşünüyorum. Evet. Fethiye Spor, Fethiye Spor. Yeme. Yapma ya.
Evet. Hayır. Yemeyelim lütfen. Bakmıyorum. Yedik mi? Açtım. Oh, yememiş. Tamam. iki bir. Şu Diyarbakır Diyarbakır Spor'dan daha iyi biz ya. Ondan yemem. Tamam, ikinciyiz. Çok iyi. Giresunspor bu ligde mi lan? Oha, o kadar düşüş yaşamış mıydı? Hatırlamıyorum. Bakın bakın bakın. Arttı arttı. Aynen artıyor bu. Dursun. Oğlum Savo vıy vıy. Sen gir. Enes Destan burada. Kuattara maalesef bak maalesef. Yok lan bu daha iyi. Ah, çık çık çık. Sen direkt çık. Deniz gir. Deniz sen de gir. Tamam ya. Sıkıntı yok ya. İkinci ya. İlk üçü. Ana bu ne Ankara'dan. İlk üçten çıkmayan da gerisi önemli değil. İlk üç çünkü arkadaşlar çok önemli. Şey hani lig atlıyoruz ya. Ondan dolayı dedim. Evet. Fethiyespor olarak Zerato gol ve arkadaşlar biz böyle Zerato'yu bayağı arttırırız. Ratingini yani. Ratingini. Bak önceki maç oynadı elli bir rating oldu. Her maç artıyor bildiğin. Önceden ben hep yedek tutuyordum. Bu bak deplasman forması da böyle arkadaşlar. Zerato gol. Deplasman forması çok iyi aslında bakın. Ama diğerinden daha iyi değil tabii ki. Ben diğerini daha çok beğeniyorum. Zerato üç sıfır. Giresunspor arkadaşlar çok düşüş yaşamış. Hiç beklemedim. En son Beşiktaş'ı yenmişti beş üç. <laughs> Onu hatırlıyorum. Bir de bizim yendiğimizi hatırlıyorum. Tayyip Talha röveşatası. Oha! üç gol de Zerato'nun. Rıdvan vurdu gol mü? sekiz. Oluvasesan. Evet. Önceki videoda yine Fethiyespor'cuk on hafta yaptık. Bu videoda bilmiyorum. Bir yirmi hafta yaparız. Belki de bu, bu videoda sezonu bitiririz yani. Yeni sezona geçeriz. Pas. Olavoyin. Olavoyin. Yani takım değiştirirsek direkt transfer yapacağım. İlk işim o olacak. Yani bir denerim. Beğenmezsem direkt transferle başlarım. Şöyle. O Zerato gol kralında. Güzel. Kaçtık Zerato? elli bir değil mi hala? Hala. Dur heh, basamadım yani. Serik Belediyespor'la maç başladı. Serik sahasında yenilebiliriz ya. yirmi iki puanla. Ankara Spor birinci galiba.
Ankara Spor'da mı? Evet. Ankara Spor ikinci kümeye yükselecek bizimle galiba. Evet evet. Önceki son maç evimizde miyiz oğlum? Ne alaka? Anlamadım ki. Biz evimizde değiliz ki şu an. Niye? Ha, önceki maç deplasmandı galiba. Hayır, biz evimizde miyiz? Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Zerato gol. Takım değiştirsek e, sizin önerdiğiniz oyuncuları alacağım direkt. Yorumlara yazın. Yazarsınız umarım. Evet, Belediyespor yine geliyorlar. Batuhan İşçi. Yeme tohbet demem ben de Batuhan. Bir gol. <laughs> Hayır yemeyelim. Ah be. Kaleci arkadaşlar bu arada iyi ya. Zıpladı ama yetişemedi bence de. Formamız çok güzel olmuş ya. Ben de beğendim. Kendim <laughs> beğendim. Kim? Klandian. Bunu da daha yeni transfer etmiştim önceki videoda. Gol be. Dian Dian. Hatta arkadaşlar profiline onu koymuştum. Görmüşsünüzdür umarım. Umut Mert Toy. Oğlum ana ben bunu hatırlıyorum yerden. Ama Umut Mert bilmiyorum. Yemeyelim. Tamamdır. Yedik ama olsun. Gol mü? Gole gidiyor. Zerato. Bir yıldız şu an ama yakın zamanda atacak. dört iki. Güzel güzel. Bu, bu sefer maçları hızlı yaptık biraz ya galiba. Bana mı öyle geldi? Yeme. Hadi be, çok erken geldi. Bana mı öyle geldi ya? Yoksa? Galiba atak vermediği için olabilir mi? Ortayı yaptım. Kaleye gitti. Olur olur. Maç beş üç. altıyı da istiyoruz Ömer. Orta bomboş. Zerato gitti. Vur artık. İnşallah gol olur. Gol be. Zerato yine attı golünü. Evet. Gol atmadan durmuyor. <laughs> altı üç oha. Zerato'dan dörtlük. İkinci Ankara Spor kovalıyor seni. Zerato parlıyor. Kaç? elli bir mi? Hala elli bir ya. Artmak bilmiyor bu da. Hatay Spor. Ama bizim sahamızda tabii ki de. He. Atlamayayım. Atlamayayım. Son on altı tur maç. Hatay Spor'u yenebiliyorsak artık yani bir yüksel, yani iyi oyun Ankara Spor'u yenebiliriz herhalde. Daminci hakkı ne ya?
Eyüpspor'u yenmiştik. Kaç kaç hatırlamıyorum. Ama yenmiştik. üç bir mi? üç sıfır mı bilmiyorum. Güçlü bir şeydi ama yine geliyorlar. Johansson çok iyi. Allah'tan yaklaşamadılar. Hangi takımlıyım? Şimdilik Beşiktaş. Ama değiştirmeyeceğim. Nasıl? Zerato yine attı adam. İki maçtır yükselme yok ama neyse. Bu videoda sezon atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz uzun olacak. Yarım bir otuz dakika olabilir yani. Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın, ne alaka anlamadım da. Belki de bir dahaki videoda. Siz hangi yani erken bitirebilirim. Ama yani ikinci, hayır be, yemedi, yemeseydik. İkinci kümede zor olacak yani. İkinci kümede yani bayağı zor olacak. Ondan dolayı ikinci kümede bir altı yedi video atarım. Ya da beş dört video atarım yani. İki katını atarım. Hayır yeme yeme. Oh, uzaklaştırdık. Canberk çok iyi arkadaşlar. Özdemir. Canberk Özdemir. Heh, sol ve çok iyi. Oyuncu değişikliği. Kuatlar da girsin. Hayır, hayır, hayır ya. Eğlendik. Yapma be. Bir an bir şey belki kazanır sanmıştım. İçimde kayıt yalanmış. Bu maçı atlayacağım. Dur, şu oyuncular yorulmuş ya hemen. Bakalım bu videoda kaç maç yapmışız? Daha dört maç. He, şey maçları da var ya, doğru. Hemen atlayalım. Güzel. Hayır ya, yine berabere kaldık. Yakışmaz. Kazansaydık birinciydik. Yapma be. Abi rövanş mı ya? iki bir. Tam tam rövanşlıymış. Bilmiyorum, belki kazanırız. Arkadaşlar bu videoda bitmez sezon ya. Yani bitmez. Bir dahaki videoda görüşürüz artık. Yani yeni sezonu herhalde. Cemali. Şu an benim burada olabileceğim en yüksek şey takım Ankaraspor olabilir yani. Gelirse, teklif sunarlarsa giderim. Birinci, birinci diye değil de yani. Oyuncuları pahalı. Evet. Bakalım Fethiyespor başlayan kariyerlerinin nereye kadar uzayacak? Göreceğiz. İzleyip ve göreceğiz. Şimdi orta Nurettin Zerato'dur büyük ihtimal. Evet. Yaz onu, gol ve Zerato. Tabii kim olacak başka gol atan? Oha, Galatasaray dörtlük yapmış. Abu Bakar ya.
Yeme. Of. üç bir ya. Heh. Verdi bize. Bu pozisyonu değerlendirelim. Kuat da yürüyor. Hadi at onu. Gol be. Arkadaşlar bir iki maç yap yapıp da gelin mi ben bu maç bitince? Yani biraz fazla yapma, maç yapmış oluruz. Bilmiyorum. Bence öyle yapayım. Yani sizin için devam da edebilirim. Yani uzamasın diye dedim de boş verin ya, dursun. Bir dahaki videoda direkt sezon atlamak için biraz kasacağım. Evet, Ankara Spor'un artık gideceğim direkt. Söyleyeyim ama hiç transfer yapmayacağım yani sizi bekleyeceğim. Gerçek. Yapma ya, yenilik. Kırmızı kart demiş. Daha iyi değil mi? Kuattara ile Destan yorulmuş. O oyun oyunda sen de oynasın. Karaman'la maç. Hemen maçı yapıp gelin ben. Şöyle iki bir arkadaşlar yendik. Reklam çıktı. Bir on dakika daha oynayalım. Hemen. Ah. Ya Okay V I P ne ya? Okey V I P yüz bir. <laughs> Hemen devam ediyoruz. İkinci. Aha. Zerato'yu alırsın lan, vermiyorum. Emre Bekir hop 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 hop. Yok, oyunu satmayacağım. Aha, Ankara Spor'la maç arkadaşlar. En önemli maçlardan biri. Sizle birlikteyim. Videoyu durduruyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, yine geldim. Vurdum. sıfır sıfır. Küçük geldim de. Devam ediyoruz. Pas. Şimdi Zerato. Birincilik yarışı. Zerato be. bir sıfır. Bitirdik yarıyı. Güzel. Çok iyi. Birinciyiz. Yener tek. Bir dahaki maçı da Arıl. Of, çok iyi. Böyle devam. Kupa kazanırız. Üçüncü küme kupası oluruz büyük ihtimal. Evet. Karaköprü yine yeniliyor. Küme düşerken. Ortayı yaptı. Zerato sekti. Şut. Hayır, aradan kaynadı. Hop, gol be. Arkadaşlar Zerato gerçekten çok inanılmaz bir futbolcu ya.
Yendik. Birinciyiz be. Kırklarelispor atla direkt yeneceğiz bence. Ana onlar sahasında. Tabi yeniliriz. Ana onlar da yenilmiş. Sarıyer'le maç. Of dur dur. Dizilişi değiştireceğim ya. Dur. Şöyle. Bu destan burada yok ya, bu kötü. En iyisi buydu. Hı, bunu orta saha koyan. Hayır ya, bu da değildi. Bu da değildi. Bu da değildi ya. Oğlum bir tane vardı ya bizim. Heh bu. Şey destan. Belki sen artık şeyle yer değiştireceğim. Quattara. Tamam. Orada oynamıyor ama mecburuz. He şu oynuyormuş ya. Görmedim de. Hemen devam ediyoruz. On, arkadaşlar transfer yaptığımız için yine on T oldu. <laughs> Ey, son son iki maç daha yaparım büyük ihtimal. Ee, geliyorlar. Yemeyen. Yemeyen. Tamam ya. Güzel güzel. Şöyle Zerato pas. O da oyun. Abi ya kaleci kurtardı. Devam ediyoruz. sıfır sıfır. Quattara mı? Yok. Diandi galiba. Evet Diandi. Diandi yaptı ortayı ya. Savunmadan geçmedik. Yoksa oyuncuna gider. Yarı beraberlik de bitti. İkinci kümeden takım sunarsa gideceğim. Yoksa gitmem artık hiç. Her şey Ankara Spor'una bağlı yani. Yani ilk üçte kimler varsa ona giderim yani. Ben de. Yine hani küme atlıyoruz ya, ondan dedim. Fethiyespor hadi vurdum gol. Hadi lütfen gol olsun ya. Dışarıya gitti. Bunlar Zerato'yu satarım atar, ondan Zerato'yu da alırım. Ankara Spor yine önümüzde. Fethiyespor'da nasıl zorlanıyor ya? dokuz maçta. Oğlum bu da bizi şikayet etmiş ya. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.